Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Enes Batur'un filmlerine nasıl bak bakacağız. Yani bazı insanlar YouTube'dan bulamıyor. Şimdi onu nasıl ne bulunur, yani bakmak istiyorsunuz ama tapa bilmiyorsunuz. Onu nasıl bakma bakmak istiyorsunuz? Yani ben misal için istiyorum ki Enes Batur gerçek kahramana bakmak istiyorum ama yok YouTube'da. Onda ben nereden bakacağım bulamıyorum. İlk önce Google'a giriyoruz. Sonrasında Jet Film yazıyoruz. Geldi. Hemen basıyoruz. Buradan birinci sayfaya film izle, H D film izle, Jet film izle. Ona giriyoruz. Ve böyle filmler geliyor. Sonra burada ara filmin adını veya e, I M D B I D'sini yaz diyor. Siz e, benim fikrimce e, filmin adını yazacaksınız. Ben valla hayal mi gerçek miye de bakabilirsiniz. Gerçek kahramana da. E, ben diyeyim ki gerçek kahraman hadi yazalım. Şimdi Enes Batur gerçek kahraman geldim. Bakalım bakalım. Kapatalım bunu. Sinir oldum artık. Tamam, Enes Batur gerçek kahraman hemen gelsin. Evet geldi. Enes Batur gerçek kahraman liste iki bin on dokuz. Kapatalım. Şimdi burada gelecek arkadaşlar. Biraz çok internet böyle götürüyor ama yine de olsun. Buna basıyorsunuz ve burada reklam geç diyor saniyesini beş, dört, üç, iki, bir reklam geç. Ve böyle bakıyorsunuz. Yani tamamıyla gerçek kahramandı. Ee, bundan başka hayal mi gerçek miye de bakabilirsiniz. Ben dediğim gibi buraya yazarak. Yani böylecesine Enes Batur'un filmlerine veya başka Türk filmlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.